yirmi adet Michelin yıldızına sahip ünlü çikolatacı.
Hamburgerlerimizi yedik. Tatlıya geçeceğiz ama geçmeden önce hamburgerle ilgili yorumumu yapayım sana. Gerçekten hani hamburger ilk söylediğinde dedim ki Türkiye'de de hamburger sürekli yiyoruz. Ne kadar farklı olabilir ki diye düşündüm ama gerçekten farklı bir tadı vardı. Sezar salatada da aynı düşünmüştüm Amsterdam'da. Görüntüsü çok pişmemiş gibi duruyordu ama gerçekten sosu ve içindeki malzemeler çok iyiydi. Çok beğendim. Tavsiye ederim. Tatlıyı da yorum, yorumlayalım bakalım hazır beni, beni çekiyorken.
Evet, ilk sen başla.
Neydi bu tatlının adı?
E, bu krem brûlée tatlısı.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Mua- muazzam.
Vay.
İşte bak farklı bir şey söyledim.
Şaşkınım. Bak şaşırdım şu anda.
Çok ben şekeri sevmiyorum.
Hafif mi, hafif mi demek istiyorum?
Hafif. Çok hafif.
Çok denemek istiyordum bunu. Çok beğendim. Bu üstündeki zaten şeker. Şekeri yakıyorlar. Süt tadı geliyor. Çok güzel. Çok hafif. Kesinlikle bunu da buraya gelirseniz. Merdivenle çıkıyoruz yukarı. Kaç merdiven çıktığımızı saymadık. Ay düşüyordum. <laughs> Ayağım kaydı. Başım döndü güzellikten. Şu güzelliğe bakın. Ayağımı burktum aşkım, haberin var mı? Ağzım açık.
Tabii herkes Eyfel'e yoğunlanmış. Keşke şuraya böyle oturacak yerler falan olsaydı. Kahve içseydik, çay içseydik.
Şurayı camdan yapsalar da Eyfel'i rahat rahat çeksin.
Aa mesela evet camdan yapsalardı. Doğru da doğru. Ama üstü açık olması bir nevi daha iyi sanki. Ama şuraya ben bir kahve isterdim. Bir kahve, bir çay.
Yok ya, olmaz buradan. Türk olduğunu nasıl belli edeyim?
<gasps> İsterdim. Bir içim, içim ısınsın bu soğukta yani. Yüzümüz dondu. Ama tabii o işin gırgırı yani de. Çok güzel. Işıklar falan filan. Bayağı güzel gözüküyor. Buradan şehri izlemek çok çok zevkli. Buraya gelmek isteyenler kaçırmayın. Görün rahat rahat dünya gözüyle. Böyle tatlış hediyelikler var burada. Aşağı indik artık gidiyoruz. Çok güzel şeyler var. Çok güzel. altı euro üç adet. Bayağı uygun. Bence bunu alın alırsanız veya şöyle bir şey de var. Bu da Lacoste'un vitrini. Çok iyi yani. Tüm vitrinler o kadar güzel ki. Bayıldım. Kesinlikle. Ee, Zafer Takı'na çıkmadan burada çok güzel fotoğraf çekilebilirsiniz. Şu an biz onu <laughs> fark ettik. Ama Zafer Takı da farklı bir deneyim bizim için. Yine olsa yine çıkardık. üçüncü Alexander Köprüsü'nün hemen karşısında. Tam şurada çekilebileceğiniz çok güzel fotoğraflar. Günaydın. Opera Garnier'e gidiyoruz. Kahvaltı için iki adet kruvasan ve cappuccino aldık.
Opera Garnier'a gelmiş bulunmaktayız. Fakat en erken aldığımız için şu anda açılmamış, bekliyoruz. Operanın girişi tam buradan arkadaşlar. Sabah eğer gelirseniz burayı boş görürsünüz. Şu anda doldu tabii ki de. Herkes giriş için burada sıra oluyor. Az önce diğer tarafta gösterdiğimiz yerde e, farklı bir şey. Arsène Lupin diye. Sanırım bir oyun ya da bir gezi gibi bir şey. Tam olarak onun ne olduğunu anlayamadım. Opera Garnier binasındayız. E, buraya gelmeden önce online bilet alarak geldik buraya. Daha önceden, çok öncesinden aldığımız ve çok rahat bir giriş sağladık. E, hiç beklemedik. Her yerde çok rahatlıkla fotoğrafımızı, videomuzu çekildik. Önceden biletinizi alın. Çünkü kapıda sıra oluyor bilet almayanlar için. Bilginiz olsun. Burası Fransa'nın tarihi anıtı olarak listesinde, tarihi anıt listesinde şu anda. Charles Garnier adında genç bir mimar burayı inşa etmiş. Yaptığı ilk inşaatıymış, ilk mimarisiymiş. O yüzden bu, yani böyle bir başyapıtı yapmak gerçekten ilke göre çok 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 harika. O dönemin ekonomi bakanı yirmi milyon franke burayı yaptırtmış. <laughs> Umarım bilgiler işinize yarar. Çok güzel, taşlı taşlı. <laughs> Ne kadar şık. Bayıldım. Şu kostüme bayıldım. Tacı da var.
Nespresso'nun kendi yerine geldik burada. iki üç katlı bir yer. Burada hem test edip hem de satın alabiliyorsunuz ürün. Kedi gördük bakın. Ay. Pis, pis, pis. Şimdi akşam kapandığı için gelemediğimiz Galeries Lafayette'ye geldik. Burası bir A V M, ünlü markaların olduğu bir yer. Aynı zamanda e, buranın çatı katı çok güzel. Çok güzel bir manzarası varmış. Şimdi ilk önce çatı katına çıkıyoruz. Burası çok kalabalık. Herkes Eyfel'i çekmek için gelmiş. Tam operanın karşısında A V M. Buraya kesinlikle gelin. Ben hayatımda bu kadar güzel alışveriş merkezi görmedim. Burada da böyle fotoğraf çekiliyorlar. Özel bir yer yapmışlar ve sıra oluyorlar. Terasının alt katında böyle yemek yapan yerler var. Bayağı geniş bir yer. Bu kat sanırım sırf yemek üzerine. Bunlar yirmi iki euro tuttu. Fusti aldık. Tavuk ve pilav aldık. Ve pesto soslu makarna aldım ben de. Lafayette A V M'nin içinde değilmiş. Gourmet olarak geçen yerdeymiş. Hemen karşısında, çaprazında zaten. Tatlılar burada. Geldik. Alain Ducasse'i bulmaya çalışalım. Çikolataların güzelliği. Hepsi çok farklı. Şöyle bir çikolata paketi alıyoruz. Aşırı lezzetli. Burada zaten denetiyorlar size. Burası Alain Ducasse. yirmi adet Michelin yıldızına sahip ünlü çikolatacı.
Şurası çok popüler nokta. Herkesin fotoğraf çekildiği yer. Louvre'ye geldik. Şu kalabalıklığa bakın. Kesinlikle önceden rezervasyonunuzu yapın online'dan. Biz buraya geldik fakat buradan geçmemiz gerekiyor. Zafer Takı Karusel olması lazım. Restorasyonda şu an onu görmek için içeri girdik. Lokasyonumuz da vardı. Fakat şimdi Aşıklar Köprüsü'ne geçiyoruz. Sonra Notre Dame'a geçeceğiz. Listelerimizi tamamlıyoruz. Ama kesinlikle online rezervasyonunuzu önceden yaptırın ve en erken saate alın. Saat on gibi. Aşıklar Köprüsü'ndeyiz. Burası tıklım tıklım dolu ve sokak müzisyenleri var genelde. Burayı da Vatikan'a benzettik. Vatikan mimarisine. Buralar eğlence yeri herhalde. Pantheon'a geldik. Şöyle bir yokuş var burada. Ayağınız ağrıyabilir, spor ayakkabı giyin. Apple mojito ve tavuklu patates siparişi verdik. Daha sonradan da tart tatlı olarak gelecek. Yemekler çok güzeldi. Şimdi tatlıya bakacağız. Metroyla eve dönüyoruz. Bugün Louvre Müzesi'ne gidiyoruz. Hazırlandık. Louvre Müzesi için yirmi dakika önceden geldik. Bu yirmi dakika önce gelmiş halimiz.
Buraya erken gelin. Rahat rahat en ön sıralarda bekleyip içeri girebilirsiniz. Piramitten giriş yapıyoruz. Bizi buraya yönlendirdiler. Saat on buradan giriş oluyormuş. Bilet alırsanız tabii daha iyi oluyor. Yani bizim bilet olduğu için direkt yeşil alana geçtik. Beğendin mi? Diyeceğim de daha girmedik.
Gayet iyi şu an buralar.
<laughs> Sıra çok hızlı gidiyor. İçeri direkt gireceğiz. Şurada şöyle X-ray var. Yemek sokmuyorlar. Çantaları kontrol ediyorlar. En ünlü eserlerin olduğu, eğer az vaktiniz varsa Denon'dan başlayın. Girişte bir harita alın. Türkçe yok, İngilizce aldık biz. Şu şekilde numaraları takip ederek yolunuzu bulabilirsiniz. Bir mumya tabutunun içi. Çok eski. Burada böyle çeşit çeşit tabutlar var. Ha, tabutun içine bakın. Ne kadar hepsi, bütün tabutlar farklı. Kim bilir neler yazıyor içinde. Şu büyük tabut var, simsiyah. Şöyle Eyfel'in karşı yolunda yemek yiyebileceğiniz böyle küçük kafeler var. Ve fotoğraf çekilebileceğiniz yer. M dokuz hattına bindik. Trocadero yazan. Saint Augustine'de ineceğiz. Otelin orası zaten oluyor. Otel her yere yakın. Yani Eyfel'e rahat bir şekilde Trocadero durağında inerek gelebilirsiniz. Böyle bir A V M'nin içindeyiz. Burada aslında tren istasyonu, metro, işte tüm ulaşım hatları var. Otele çok yakın. Carrefour var, işte e, takıcı var, her şey var burada. Şimdi hem yağmur yağıyor hem de pazar günü her yer kapalı normalde. Carrefour'a gidiyoruz. Carrefour'dan kendimize bir şeyler alacağız. Carrefour Market'in karşısında kendimize bir kahve alıyoruz. iki altmışa.
Böyle A V M'nin içinde çikolatacı ve makaroncu bulduk. Bir de böyle çok güzel salatalıklı naneli mentollü su var. Fusti'nin frambuazlısı var ve bu lime'lı. Tadı aynı cool lime'a benziyor. Keşke bizim ülkemizde de olsa. O kadar lezzetli ki. Portakallı bir çikolata var mı acaba? Aa varmış. iki yetmiş bir. Mentollü. Aa Nestle bak, bu bizim ülkemizde de var. Çok güzel bu. Paprikalı. Baya güzel gözüküyor.
Bu biber acı biber olmasın sakın.
Ama paprika biber normalde acı olmuyor ki.
Tadım testi daha yapıyoruz.
Paprikalı, Pringles.
Bakalım.
Ve kapanışı yapıyoruz burada artık.
Nasıl?
Güzel, beğendim bayağı.
Ciddi misin?
Gerçekten beğendim.
Çevir bakalım.
Ve peynir tadı geliyor. üç ve yedi metro hatlarına bindik. Daha sonra da bu şekilde bir tramvaya bindik. T yedi hattı. Buradan Airport'a. Burada PlayStation'da oynayabiliyorsunuz. Langırt da var. Pasaport kontrolümüzden geçtik. Şimdi oturduk rahatça, kahve alıyoruz buradan. Aynı zamanda şöyle bir Milka'nın cookie'lerinden aldık. Artık Paris'e veda etme zamanı. Umarız videomuz sizin için çok yararlı olur. Biz çok eğlendik bu tatilimizde. Herkese iyi günler diliyoruz.